Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğim. Bu videoyu bir parkta çekiyorum. Normalde bugün yağmur yağmıştı. O yüzden böyle çatılı olan bir evin içine girdim. Burada evden getirdiğim malzemelerle slime yapacağım. Öncelikle bir kap getirdim. Yani minik bir kap, minik bir slime yapacağım. Kaşığım, yani biraz karıştırma çubuğu. Ondan sonra yanımda şu an gösteremeyeceğim hepsini ama tıraş köpüğüm var, renim var, tutkalım var. Simim bir de boyam var arkadaşlar. İlk önce tutkalımı katarak başlıyorum. Zaten çok kullanmayacağım için ama olsun. Bu arada gözükmüyormuş, tam sıkıntı yok, gözüküyor zannettim. Bu kadar yeterli. Fazla da olmasın. Çünkü kaba sığmayabilir. Giderken zorlanırım. Biraz karıştıracağım. Zaten gözüküyor. Tıraş köpüğü katacağım arkadaşlar. Yeter bu kadar. Şişeyi sıyıralım. Yeter bu kadar katmak. Şimdi karıştıralım. Güzelce. Taşmasını hiç istemiyorum. Yani inşallah taşmaz da taşacak bu arkadaşlar. Keşke tıraş köpüğünü biraz az koysaydık. Neyse tamam. Arkadaşlar şimdi hemen boyamı sonradan katacağım. Simi sonradan katacağım. Hemen rengi katıp slime'ımı yapalım. <sighs> Çünkü yoksa olmayacak yani. Yoksa zorlanacağız, daha sonra olmayacak olacak. Bu arada dediğim gibi bu parkı temiz tutmaya da çalışacağım. Zaten çalıştığım alan çok küçük. O yüzden sıkıntı olmayacağını düşünüyorum ama bilmiyorum. Belki olabilir, belki olmayabilir. Hemen karıştırıyoruz zaten. Gördüğünüz gibi slime oluyor. Diğeri gibi beyaz yapmayacağım arkadaşlar. Turuncu renkte olacak. Açık bir turuncu renkte yapacağım. Üstüne de simler dökeceğim. Dökeceğim simler de çok benim açıkçası hoşuma gidiyor. Tabii siz ilk defa görecek olabilirsiniz belki. Öyle. İlk defa hayatımda parkta slime yapıyorum. Evet, öyle. Bunu da video çekmek istedim. Öyle. Evet, şimdi hemen karıştırmaya devam ediyorum. Evet, biraz daha renk katacağım arkadaşlar. Bu arada slime malzeme bitince ben almayabilirim ya da alabilirim. Bilmiyorum şu an. Düşünmedim hiç. Ama bilmiyorum, bir bitsin ondan sonra bakarız arkadaşlar. Videolarım çok like ve beğeni alırsa belki yapabilirim. Ya da canım isterse yapabilirim.
Öyle gördüğünüz gibi hazır durumda. Kabımı da temizliyor. Şimdi biraz elime rini alacağım arkadaşlar. O kadar. Onun dışında bir şey olmayacak. Şimdi ben elime rinimi aldım. Elime rini yaydım. Şimdi slime'ıma dokunacağım. Elime almayı düşünüyorum. Bilmiyorum alsam mı almasam mı arkadaşlar. Yani illa alacağız zaten. Hadi alalım o zaman. Artık girdik bu işe. Bir daha çıkamayacağız. Neyse. Ben burada biraz dışarıda oynuyorum arkadaşlar. Elime yapışıyor mu? Dokusuna falan baktım. Şöyle. Ay arkadaşlar hayır, kıyafetim yapışmasın, hayır. Şimdi şey yapacağım. Siz görmüyorsunuz şu an. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ben bu slime'ı bir halledeceğim. Ondan sonra size göstereceğim. Şu an hiç hallolmuş <laughs> durumda değil yani. Şu an elime falan yapışıyor. Şu an temizlenmeler başladı. Şu an temizlenmeler başladı arkadaşlar. Zaten şöyle göstereyim slime'ımı. Şu an burası biraz boş geçecek. Özür dilerim. Çünkü dediğim gibi video durdurmayı bilmiyorum. Ve öyle. Şimdi çok az daha bir şey katacağım. Çünkü boyanın sıvılaştıracağını düşünüyorum. Yanlış düşünüyor da olabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. Zaten biraz dışarıda da yağmur yağıyor. Belki giderken oynarım. Şey olur. Evet arkadaşlar, slime'ımız şöyle hazır. Hemen kaşığımızı temizleyelim. Kaşığımı temizledim arkadaşlar. Çok güzel bir slime olduğunu düşünüyorum şu an ben. Şahsen. Çok böyle çıtır çıtır. Şöyle dinleteyim. Hatta göstereyim de. Pofur pofur bir slime oldu. Şimdi karıştırma kabımı da temizleyeyim. Bir dışarıda. <laughs> Size çok çekemedim. Parkta olduğum için ve ilk videom olduğu için biraz acemi oldu ama olsun arkadaşlar. Yani başladık bu şekilde, devamımız daha güzel olur diye düşünüyorum. Eğer parkta daha çok video gelsin istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar kabımı içeri alıyorum. Şimdi rengimi katacağım. Yanında beyaz da getirmiştim. Açık şey yaparım diye de ama zaten slime'ım beyaz olduğu için şey yapmayacağım. Evet, şimdi hemen elimize alalım. Bunu burada karıştıracağım arkadaşlar. Evet, vazgeçtim arkadaşlar. Burada karıştırmayacağım ya da karıştırsam mı? Bilmiyorum. Ben bunu yine uzakta karıştırayım. Ay arkadaşlar bu kırmızı mıymış? İnanmıyorum. Pembe slime'ımız oldu arkadaşlar. Turuncu diye düşünürken pembe slime yaptık. Evet. Oh my gosh. Gerçekten Olamaz yani. <laughs> Gittik yani turuncu da ama bu turuncu olarak gördüm ya. Hayır, hayallerimle oynadılar. Bu arada benim şu an yaptığım slime'lar şekilde pearl oluyor. Bunun sebebini bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bu tabii hoşuma gidiyor. Kötü bir şey değil. Şöyle açık pembe soft renklerde bir slime yapmış olduk. Koyalım. Son olarak aslında buraya koymaya gerek yok arkadaşlar. Çok güzel de videosunu çekemedim zaten bu slime'ın. Ama olsun arkadaşlar. Ben sizin yine beğeneceğinizi düşünüyorum. Şöyle hafif bir sim katalım. Hafif dediğimde bayağı bocaladım. Simi. Bunu da bir karıştırayım. Yani size hiç böyle görsel bir şeyler yapamadım. Alanım dar çünkü tripoda çok elim sığmıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Hafif zaten simler çok gözükmüyor. Aslında gözüküyor. Azıcık da altın sim götürmüşüm. Burada böceklerle kaplı bir yerde slime yapıyorum arkadaş. Mantar şeyimi kırdım. Ay ben beni. Evet arkadaşlar, bu kap bu şeyimiz çürük çıktı neyse. O yüzden altın sim katamıyorum şu an. Ama şöyle göstereyim slime'ımı hemen sizlere. Böyle bir slime oldu. Açıda çok net gözüküyor mu bilmiyorum. Ama görünen köy kılavuzu istemez arkadaşlar. <laughs> Şöyle pembemsi çok güzel bir slime yaptığımı düşünüyorum ben. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olduktan sonra yandaki zil tuşuna basarsanız da çektiğim videolar anında, hatta ilk siz bile izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videolarımı başkalarıyla paylaşmayı, hani arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.